Arkadaşlar merhaba. Bugün random deste butonuyla büyük mücadele fullemeyi deneyeceğiz. Şu anda dokuza iki gidiyorum. Birazcık şanslı olmamız gerektiğinin farkındayım. Çünkü tek yenilgi hakkım var. Bakalım. Ee, şöyle ilk destemizi bulalım. Evet, tabii şans deyince bizim için birazcık ihtimaller daralıyor ama yine de deste çok da kötü değil gibi. Bakalım. Hadi deneyelim. Evet, ilk rakibi bulduk. Evet, tanıdığım bir oyuncu, sanırım yayıncıydı da aynı zamanda. Ne oynadığı hakkında bir fikrim yok. Genelde mezarlık tarzı oynadığını biliyorum sadece. Yine olabilir, bakalım. Mezarlığa sanki birazcık antiyiz ama böyle ağır kartları varsa desteklemek için o birazcık sıkıntı çıkartabilir bizim için. Onun haricinde çok da sıkıntı değil. Şöyle depremi atalım. Eğer cehennem ejderi ve yavru ejderi varsa bayağı sıkıntı çünkü havaya vuran e, çok kartımız yok. Daha doğrusu büyümüz de yok. Şöyle Valkür'ü bırakalım. İskelet kralı varmış. Klasik bir mezarlık destesi sanırım. İçinde top arabası ve Mega Dalkavuk da vardı büyük ihtimalle. Şöyle bombacıyı bıraktım. Eğer önden mega atarsa birazcık sıkıntı ama yapacak bir şey yok, attık. Evet. Şöyle cadı. Cadı zehir karşılığında ölüyor muydu tam hatırlamıyorum ama güzel. Mezarlık atması iyi oldu. Şöyle Valkür'ü yetiştirebilirsek. Ama tabii cadı orada gitti. Geç kaldık. Şu an iksiri var mı bilmiyorum. dokuz iksirlik bir atak yaptı. Evet, varmış. Bu arada e, çok da sıkıntılı bir deste değil sanki ama bir tek top arabası benim gözümü korkutuyor. E, o top arabasını yanlış bir yerde kullanırsa e, o anda kuleyi alabilirim bence. Çünkü defansif olarak kullandığında bir tek deprem var elimde. O yüzden e, bayağı sıkıntı. Şu an depremi evet, yanlış attık ama olsun, sonuçta işe yaradı. Ruh da zıplarsa oradan çok iyi. Şu an az da olsa hasar vereceğiz. Hasar öne de geçtik hatta. Bunun devamında bir atak yiyebiliriz. O yüzden Tesla'yı şöyle e, defansif olarak koyacağım. Tamam. Onlara bir tane Valkür. Arkaya da depremi de atacağım hatta. Deprem mezarlığı savunmada en etkili büyülerden bir tanesi. Tamam, güzel savunduk. Zehrini de kullandığı için şu an rahatça cadıyı atabilirim arkadan. Şimdi o cadının önünü devle destekleyeceğim. Evet, top arabasını arkadan attı ama korkunun ecele faydası yok. Bir kere başladık mı bu hata devamını getireceğiz. Şöyle deprem. Ruh orada zıplarsa cadı ölmesin. Evet, zıpladı ama çok etkili olmadı. Şöyle Tesla'yı tekrardan bırakacağım çünkü e, top arabası hala yaşıyor. Benim için sıkıntı.
Şöyle cadı. Tamam. E, okçuları evet arkadan atıyorum ki zehrin içinde kalmasın. Bu arada cadı da çıktı zehrin içinden. Şu an çok iyi. Tam bir atak başlatmalık. Ruhu da attım. Zıpla. Çok iyisin. Burada cadı cidden çok az vuruyormuş. Şöyle bombacı. E, orayı destekleyeceğim ben. Durmayacağım. Şöyle okçular. Elinde megası var biliyorum ama. Evet tamam. Tüm ikisini kullandı ve savundu. Şu an tekrardan zehir atarsa bir atağa çıkabilirim. Evet güzel oldu bu. Yanlış attı zaten. Bekliyorum mezar taşı atsın diye ama atmayacak herhalde. Şöyle ruh. Zıpla. Çok iyisin. Depremi de çok güzel yerde kullandık. Bir tane daha vur elektroya. Tamam çok iyi. Son bir dakikaya da girdik. Ee, şöyle bir valkür atalım. Devi de hemen bıraktım ki o evet bina kartına dönüştüğünde dev de vursun. Şöyle okçuları attım. Cadı ölmeseydi iyiydi ama neyse sorun yok. Şöyle bir tane daha cadı. E, orayı Valkür'le destekleyeceğim. İkinci top arabası dönmüş olabilir mi acaba? Tam emin değilim ama depremi bıraktım. Tamam bir tane daha dev atalım. Onları orada tutmalıyız çünkü bizim sağımıza gelirse sıkıntı. Eyvah cadı da öldü. Şu an çok sıkıntı. E, o top arabalarını orada tutmalıyım. Devle destekleyeceğim orayı. Bir tane cadı. Tamam. Arkaya okçular. Son on saniye kaldı. Şu an hasar veremiyor. Depremi kuleye atalım. Mezarlık bit artık. Evet kazandık. Bence aşırı zorlu bir maçtı. Yani rakip biraz daha iyi oynasaydı kazanabilirdi. Çünkü rahatça anti destemize. Ama tabii biz de iyi oynadık. İyi oyundu. Şimdi hemen bir sonraki e, destemizi bulmalıyız. Şöyle butona basalım. Evet dört nokta sekiz. Mantık aranmayacak bir deste deneyelim. Yani tazı ve üç silahşörler üstüne mezarlık. Bakalım iş yapabilir. Yapmaya da bilir. Şöyle direkt köprü prensesle başlasak nasıl olur aslında? Yine de birazcık rakibi bekleyeyim. Belki e, bir şey atabilir. Ama atmayacak sanırım. Şöyle bırakalım. Evet altın şövalye. E, onun için bir tane madenci atacağım çünkü korumalar pek de etkili olmayacaktır yetenek bastığında. E, şu an tazı atabiliriz veya birazcık beklemek daha iyi olacak sanki. Destemiz biraz ağır olduğu için rakibin tam destesini çözmemiz lazım. Ona göre ben de atak yapabileyim. Cellat'ı şöyle bırakacağım. Bakalım neyle tepki verecek.
Evet, bomba kulesi. E, madenci ve duvar yıkıcılı bir deste vardı böyle. Veya tam tersine e, paket ve zehrin olduğu farklı bir deste vardı. Tam olarak hatırlamıyorum. O yüzden üç silahşörü bölerek başladım. Eğer alev topu atarsa duvar yıkıcılı, eğer zehir atarsa da klasik üç büyülü madenci destesidir. Evet, zehir attı. Büyük ihtimalle megası ve paketi var. Ee, onun için aslında çok da kötü bir eşleşme değil. Mezarlığı güzel kullanırsak, bilmiyorum, tam da emin değilim. Şu an e, birazcık bekleyeceğim. Evet, arkadan altın şövalye attı. Şöyle prensesi tersten atalım. E, madenci ile prensesi almaya çalışırsa bizim için iyi olur çünkü koruyacağım. Şöyle bir tane madenci. Evet, o da attı. Şöyle koruyalım. Elinde tomruğu var büyük ihtimalle ama yine de fazladan iksir harcatmış oluruz. Evet. Güzel oldu. Şu an bir tane tazı atabiliriz bence. Tam da zaten çarpı ikiye girerken. Şimdi bakalım savunabilecek mi? İlk atakta sağlam bir hasar çıkartabilirsek. Ee, şöyle arkadan bir tane haydut atacağım. Megasını bıraktı. Dediğim gibi varmış. Şöyle üç silahşörleri bölelim. Hem sağdan bir atak yapacağız hem de soldan. Tam zehrini kullandı. Hemen mezarlığı bırakalım. Zaten beklediğim fırsat da buydu. Madenciyi de şöyle bıraktım. İkinci bir zehri atmaz herhalde. O kadar da evet attı. Yani diyecek bir şey yok. Bayağı bir iksir attı oraya ama sonuç olarak savundu. Güzel. Şöyle tutalım. Güzel. Bir tane cellat. Tamam, kuleye vuracak ama evet, haydut da oraya döndüğü için rahat savunacağız. Elinde tomruğu yok diye hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Yanlış hatırlıyormuşum. Tamam, zehirle mezarlığı savundu. Madenci de orada yem oldu zaten zehre. Ama çok da sıkıntı değil. Bir tane tazı atalım. Evet, paket birazcık mantıksız sanki ama neyse, düşünmüyorum onun hamlelerini. Şöyle haydut. E, şu an bizim üç silahşör çevirmemiz lazım. Çünkü köprüden mega atacaktı. Attı. Şöyle atalım. Umarım oraya zehir atar. Gerçi şu an zehrini mezarlık için kullanacak. Evet.
Tamam, o mega ölürse orada diyecektim. Şöyle arkaya bir tane de madenci atalım. Şu an Tomru da yok elinde. Galiba yakaladık. Evet, kazandık. Yani çok garip bir maçtı. Rakibin hamlelerini anlamak zordu. Bizim destemiz zaten başından yanlış bir deste. Ama olsun, yine de kazandık. Şöyle son destemizi e, bulalım. Yani birazcık mantıklı deste versen. Neyse, devam edelim. Evet, denk gele gele küresel sıralamadan bir rakibe denk geldik. Bol şans diyelim biz de bakalım. Bu arada eğer video hoşunuza gidiyorsa like ve yorum yaparsanız sevinirim. Çünkü etkileşimi arttırmak için bunlar gerekli. E, çok fazla yorum görüyorum. Ana sayfaya videolar düşmüyor, bildirim gelmiyor diye. E, like ve yorum e, bunun için en büyük destek sanırım. Dediğim gibi zorunlu değil ama videodan keyif alıyorsanız e, destek olmuş olursunuz. Şöyle Tesla'yı bırakalım. Bu arada e, depreme bir nerf geldi ama hala kullanan evet varmış. Bu arkadaş gibi. Şöyle ikinci bir Tesla'yı bıraksak nasıl olur aslında? Bence çok da güzel olur. Rakip zaten bize anti ama e, elinde bir de paketi var. Paket olmasaydı bizim için daha avantajlı olabilirdi sanki. Çünkü minyon sürüsünü güzel kullanabilirdim. Ama paket olduğu için onu da engelleyecek. O yüzden tam olarak ne yapabiliriz emin değilim. Bakalım yenebilecek miyiz? Evet, ana kuleyi de aşırttı bizim için. Çok bir şey fark etmiyor zaten ama olsun. Evet, deprem güzel bir tercih. Minyon sürüsüne karşılık. Şöyle tabii biz de kasırgayı yanlış attık. Rakip bir hata yapınca benim de hata yapmam lazım ki durum eşitlensin. Eyvah, cidden bizim için de eyvah. Bu desteği nasıl yeneceğiz tam emin değilim. Şöyle önden bırakacağım ki deprem atamasın. Eğer fişekçiyi kasırgayla doğru yerde çekebilirsem, gerçi başka büyüm yok. En azından oklar olsaydı. Şöyle tersten bırakalım golemi. Ortada bir tane Tesla'mız var zaten. Şövalye direkt Tesla'ya dönmesin diye bir tane mızraklı atacağım. Tamam, hayaleti de bırakalım. Ana kuleye çekmiyorum çünkü kasırgamı fişekçi için kullanmalıyım. Şöyle minyon sürüsü. Evet. Evet, Tesla'da yanlış attık. Tamam, gayet güzel.
O fişekçiye dokunmamızın zaten bir imkanı yok. O yüzden çaremiz de yok bu maç için. En azından direnmeye çalışalım bakalım nereye kadar. Şimdi o hayaletin vuruşunu kasırgayla fişekçiye de yaptırabilirsek yaptıramadık. Ama düşünce güzeldi bence. Şöyle Tesla'ya atalım. Zaten düşünmek başarmanın yarısı olduğu için önce düşüncelerimiz güzel olsun. Şöyle Tesla'yı bıraktım. Arkaya hayalet. Bir tane fişekçisini öldürüyoruz. Diğerini atıyor. Gayet güzel. Evet. Tesla'yı da dönmedi. Tamam. Son bir şansımız var. Yok. Şöyle mızraklı. Kral durmayacak galiba. Bir de bol şans diyor kankam. Şöyle çekelim onu. Tamam. Bomba kulesini döndürdü. Ee, şöyle ortadan bırakacağım ama elinde paket tutuyor şu an biliyorum. Neyse yine de deneyelim. Bir de sağdan aynalanmış olarak. Evet, at ona paketi. Çok iyisin. Emoji spam. Güzel. Şöyle kapatalım biz de. Korkmaya başladım çünkü. Şöyle deneyelim bakalım. Bir tane daha deprem döndürürse maç bitiyor ama hala şansımızın olduğunu düşünüyorum. Şöyle Mio sürüsünü atalım. Bir de aynalayalım. O fişekçi gerçi arkaya kaçacak. Evet. Tamam. Ona bir şey atmayacağım ki kuleyi alsın, yoksa bize eziyet eder büyük ihtimalle. Deprem ana kuleye atmasından belli. Her neyse yine de bence iyi direndik. Yani destemize bakarsak aşırı mantıksız ama rakip de zaten çok da kötü bir rakip değil. Şöyle e, sırlama sanırım bir beşinciliği vardı diye hatırlıyorum. Evet. Yani adını aldık. Bir yerde denk gelirsek tekrardan intikamını alırız. Şöyle sandığımızı açalım. Bundan da bir efsane mi verir misin acaba? Yok, vermedi. Fıçı. Güzel. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.